Şu askeri kutu uzaklaşınca yenileniyor abi.
Ananı s-
Evet arkadaşlar, şimdi Tolga için yeniden kayıt başlangıcı gerçekleştirdik. Biliyorsunuz bu oyunu oynamış.
Sesin kesildi ama hiç sıkıntı yok.
dokuz liraya hayatta kalma serimiz vardı. Şimdi dokuz liraya çılgınlar gibi hayatta kalacağız arkadaşlar.
Öyle öyle öyle.
Hoş geldiniz. Keyifli seyirler. Umarım zevk alırsanız biz bildiğimiz işi yapmaya devam ediyoruz.
Ee, YouTube işi gönül işi, gönül işi.
Evet.
ismi.
Göremiyorsun demek ki. Fabrikaya gidelim hadi.
Ben fabrikada bekliyorum sizi.
Tamam tamam geliyoruz. Taret.
Biz atı niye bıraktık peki?
İki tane taret var. Atı şeyden dolayı bırak. Sen bırak.
Nerede taret var?
Fabrikada.
Sen bak bir de beni suçluyor ya. Sen bıraktın.
Hayır ben bırakmadım. Ben sana verdim.
Hayır sen bıraktın.
Sen almadın.
Ne demek sen bıraktın ben bıraktım o bıraktı.
Ben deney deneyimledim, bindim. Beğenmedim, bıraktım. Sen al abi dedim, bırak.
Taret maret yok bu arada.
Al, al abi dedim ben.
Taret var, taret var.
Sen de dedin ki iki kişi binilmiyor dedin. Kanka adam söylüyor ya iki saattir.
Ama bana sık Aha, bana sıkıyor lan. Yok bana sıkmıyor.
Sıkıyor sıkıyor.
Bana sıkmıyor.
Ben geyik istiyorum.
Zombilere sıkıyor.
Ben de geyik istiyorum. Görevim var.
Benim de görevim var, ben geyik istiyorum.
Zombiler de var. Dikkat et burada.
Öldürürüm ki.
İnşallah.
Sinik sinik mi? Sinik sinik mi? O ne lan koşuyordu. Vazgeçtim. Umut abi.
Ney?
Neredesin?
Arabaların yanındayım.
Sen mi lootluyorsun arabaları?
Tut da işte.
Hepsini lootladın zaten. Nasıl lootlayayım?
Ambulans var bak.
Birisinin yemek yiyince bana sesi geliyor artık.
Hmm, takımda olunca geliyor demek ki.
Yanındayım. Ha ondan da olabilir aynen.
Beyzbol bıçağı çok vuruyor mu?
Job ee, küçük sırt çantası çıktı. Job isteyen gelsin yanıma.
O siktir Uzi. Ama Uzi oynamam ya. Uzi oynamam.
Attığın şey neydi aldım ben.
Maske ya bir şey değil. Boş olduğu için attım. Bu kim lan?
Bundan
Ha, asker buldum.
benim
Ben kendi ayak sesimden korkuyorum süper.
bana büyük çanta verebilecek misin?
Ve buraya çıkamıyorum. Niye?
Attım yere.
Ay pardon. <laughs> Bıraktım kanka.
Aldın mı?
Aldım. Ee, ekleyemiyorum.
Ahşapla taşı niye bıraktın abi?
Çok fazla var üstümde.
Evet.
Ee, benim bütün itemlerim gidiyor. Yardım edin.
Bütün itemlerin gitmiyor. Bak şey yapacaksın.
Hı.
Küçük çantada.
Bütün itemlerin küçük, küçük çantada değil mi?
Evet, nasıl açacağım onu?
Küçük küçük çantayı al. Büyük çantanın içine koy.
Alamıyorum, alamıyorum.
Sa- alırsın.
Maksimum ağırlık diyor. Alamıyorum.
Bak aldım ben.
Sen nasıl aldın?
Ben alıyorum kanka gayet.
Şunları al o zaman.
Bir dakika. Atıyorum küçük çanta. Aa, küçük çantanın içindekileri yere atayım mı senin?
Atma. Ye- Büyük çantayı al. At önce. Onu giyin.
Bak küçüklerin içindekileri yere atayım. Sen büyüğünü al giy.
Tamam, önce büyüğü at.
İç, içine koy.
Tamam, aynen, önce büyüğü at.
Nasıl büyüğü? Büyüğü alamam şu an. Full ağırım.
Büyük sende şu an. Çantanın içinde.
Ha büyük çanta al.
Hı, tamam at şimdi.
Alıyorsun değil mi hepsini?
Hı hı.
Al bu da çanta. Tamam. Niye vuruyorsun lan?
<laughs> Bir tane de geçirdim uzman adamı.
Aferin böyle devam. <laughs> Ben niye?
Çektim revolveri kafasına şimdi.
Seo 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 sana çok güzel bir şey vereceğim. Al, Seyo'da var.
Ha?
Yo, Seo sende yok. Al.
Bende var bende var.
Al al.
Tabanca var yerde almamışsın bak.
<laughs> Yunan maskesi attım sana.
Bu ne?
Tabanca var yerde.
Yok yok, bende alınmıyor. Bug'lı
Kanka giyemiyorum. Ha kanka bunu boş ver.
Niye maksimum var?
Benimki metal.
diyorsun.
Metal daha iyidir herhalde.
Şu solda tarıt var ya.
Öğütücünün oraya gidiyorum ben.
Ben de geliyorum öğütücünün oraya.
Ben değilim ha. Be- Takip ediyorsan.
<laughs> Ben de geliyorum öğütücünün oraya.
Nerede la?
Pompalı var burada.
Bu ne kanka? At.
Bu benim at. Şey, beyaz beyaz şimşek.
Pompalı isteyen öğütücüye gelsin.
Beyaz şimşek, beyaz şimşek.
<laughs> Biz de öğütücünün yerini çok iyi biliyoruz abi. Hemen geliyoruz.
Hemen gelin buraya.
Amına koyayım.
Neredeydi? Şurada mı? Umut abi şurada mısın?
Orada.
O ne la?
Heh, tamam. Bulurum şimdi ben o zaman.
Tüh, taret var, dikkat et oğlum.
Buldun mu?
Ö Aa, öğütücünün oradayım. <laughs>
Adam buldu harbiden.
Abi çok iyi. Bu demirleri nereye koyacağım ben? Koydum bak içine.
Ben de koydum.
Bu öğütmüyor kanka. Onları pişireceksin de şey yap.
Geri aldım o zaman.
Umut abi bak bak neler koyuyorum bak. Bak bak.
O adam kükürt mü o bir sürü şey koydu. Şurada pompalı var.
Bak bak bak.
Pompalıya ihtiyacı olan alsın.
Bak bak neler koyuyorum bak bak.
Aldın mı sen pompalıyı?
Hayır.
Bak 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 bak. Neler koyuyorum bak Umut abi.
Adam neler koyuyor. Onları ben alamam. Doluyum ben.
Kalsın o zaman.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Ben oyunun craft'ı falan hiçbir şeyini bilmediğim için. Ona küçük sırt çantası.
Şu askeri kutu uzaklaşınca yenileniyor, haberiniz olsun.
Ananı s-
Lan ne yapıyorsun? Niye öldünüz? He?
Gerizekalı Tolga. Gerizekalı Tolga.
Nasıl öldünüz lan siz?
Ben daha orayı s- yürümem kanka, haberin olsun.
Allah'tan uzaktaymış ya.
Arkadaşlar bu video bu kadardı. <laughs>
<clears throat>
Çöpte ya da kutuda. Alabilecek misin? Al al. Aldın mı M dördümü?
Cesedin boş açılmıyor.
<laughs> Öyle miymiş?
Öyle miymiş? Yokmuş içinde hiçbir şey aç.
Sen tareti nasıl rushladın peki?
<laughs> Ya ark. Ark. Kanımı işlemiş, yapacak bir şey yok.
Duvarı çözse de taret yandan açmaya çalıştım. Yoktu değil mi içinde bir şey? Açılmıyor çünkü cesedin.
Vardı bu arada.
İyi, gelip bakarsın.
M dört yok da şey vardı. Çalı bayağı toplamıştım yani, çalı malı.
Ee,
Boş. Craft malzemesi. Ya jump scare yedim oyunda ya. Ya Tolga. Yapacağın işe var ya.
Kanka ama bak oyunun mantığı bok gibi. Ben benim yaptığım hiçbir şey yok.
mantığı bok gibi harbiden. Mayına basınca ölmen şey değil mi? Anlamsız.
Hayır bak.
Evet evet çok saçma.
Mayını hani ayağını kaldırdığın an ölecektim. Ben koydum patladı amına koyayım.
Allah Allah.
Çok iyi ya.
Yaptığı terbiyesizliği oyunun yıkıyor ya.
Gerçekten ya.
Ama öyle bak biraz mantıklı düşünün. Hani savaş sahnelerinde adam mayına basıyor kalıyor amına koyayım.
Belki bu personel mayındır belki.
Şey var, yetmiş iki saat miydi ne film?
Bastığından patlıyordur.
Hı?
Bastığından patlıyor olabilir. Bir tane film vardı yetmiş iki saat mi ne bilmem ne bilmem kaç saat işte mayına bas mayına değil de oyuncağı ana spoiler verdim. Neyse kimse izlemiyor zaten, sıkıntı yok. İzleyecek miydiniz bu arada? İzlemez.
E, e söyle söyle.
Hayır.
Tamam güzel. Mayına bastım zannedip oyuncağa basıyor. Sonra ka- kaldırmıyor ayağını mecburen. yetmiş iki saat mi ne işte o filmin saati kadar bekliyor. Geç zaman geçiriyor. Bir şekilde hayatta kalıyor. Olduğu yerde sabit, ayağını kaldırmadan. Sonra en son artık deliriyor, manyıyor. Halüsinasyon falan görmeye başlıyor. Diyor çıkıyor. Sinirlen şey yapıyor yani. Artık salıyor. Ayağını kaldırıyor, oyuncakmış.
E, salakmış adam.
Benim de öyle olması lazımdı.
Bakmıyor bu. A- Neye bastım diye.
Abi nasıl? Mayın olsa görebilecek kadar eşeleyebiliyor musun?
Oğlum toprağın altında mı bir şeye basıyor?
Ya, kumlu kum şeyde bir yerde kumda. Abi filmi mi sorgulayayım şimdi ne bileyim.
Peki yok, bir şey soracağım.
Evet.
Bastığı şeyin mayın olup olmadığını, hani neden mayınmış gibi düşünüyor onu?
Çünkü mayınlı bir alan ve yanındaki arkadaşı yanında patlıyor mayından. Vücudunun yarısı kalıyor galiba adamın. Adam laf falan yapıyor işte sen başaracaksın falan gibi.
Ee, ama yalnız mayına bastığın zaman hissediyor mayına bastığını, değişik bir ses çıkartıyor.
Hayatında kaç kere mayına bassın amına koyayım ya.
Tamam o da
Asker arkadaşlarım var.
Ya, o zaman bir şey diyemeyeceğim. Aha. Bu seviyor. Ben neredeyim?
bende ceset yok.
Kanka bug'da.
Cesetler burada.
Aha bu ben. Üf tamam. Güzel.
Ben seninkini de mi aldım? Ne oldu lan?
Yok la. <laughs> Ya. Elimi görüyor musun? Vurma vurma patlarız.
Ben cesedimi ha
Hı, şapka isteyen var mı? Alın şunu.
e, cesedimi toplayamıyor muyum böyle?
Kaybolacak. İtemleri aldıysan kayboluyor.
Hani kaybolmadı.
Harita mı patlattın?
Denedim de sekti, bomba sekti.
Uzun gömlek isteyen var mı?
Dirgen isteyen var mı?
Aa taret cesedimi gördüm bir dakika.
Teğmen Allah için şunu al giy.
Ben niye şey yapamıyorum?
Al al.
Aa taretin üstüne çıktım.
Attım buraya bak.
Ne abi verdiğin?
Uzun gömlek.
Tamam. Ya benim bu oyunu öğrenmem lazım. Şu an kendim bile kendime tilt oldum hani.
Biz de tam bilmiyoruz oyunu.
Bu ne lan?
Bandaj bandaj.
Kayak bıçağı. Çikolatalı bar, toz, tencere. Karamayınıymış lan. Gel buraya Tolga.
Uzak dur benden.
<laughs> Elbet bir gün intikam alınacaktı Tolga, gel buraya.
Ah turret.
Suaklarım suaklarım.
Ben de body swap atıyorum.
Şimdi beyler Beyze nereye başlayayım yapmaya? Evet.
Nereye istersen abi.
Şuraya bir yere başlayalım yakınlara. Öğütücü var zaten burada.
Uh, bölüyor.
Ölüyorum vallahi. Git lan. Umut abi yardım et.
Neye yardım edeceğim tam olarak?
Manyak mayını aldı koşuyor peşimden.
<laughs>
Oğlum öldürmeyin lan birbirinize.
Elbet bir gün intikam alınacak abi. Sen kanını yerde koy. Oha, zombi mi lan bu? Oha.
Onu ne avradını, yeraltı şehrine indim, yardım edin.
Aa. Ananı ananı ananı. Heh, öldürdüm lan. Kolay ölüyormuş lan bunlar.
Yeraltı şehrine indim, yardım edin.
Ne çık yukarı.
Niye yukarı çıkıyorum? Gelin lootlayalım.
Doluyum oğlum. Evime bir şey yapıp sandık yap yapmam gerekiyor şu an.
Sen neredesin?
Yeraltı şehrindeyim.
Ben bir yere girdim. Cam kırılmıyor, bu oyun oynanmaz.
Birinin loot sesi geliyor şu an.
Ben
Evet, bugün çıkacak inşallah. Abi şunu yapma işte. Aa, ne oluyor oğlum bana? Heh. Merdivenden çıkmayı yapamamış <laughs> adamlar.
oyu, oyunda hayatta kalmak mıydı amaç?
He.
Tamam, beni burada öldürsünler de göreyim hadi bak.
Nerede la?
Kanki sen arabanın oradaki kim?
Ben.
Arabanın oraya geri gel. Arabanın üstüne çık, pembe arabanın.
Gelemiyor değil mi zombiler?
Yok yok, orada değilim. Çık arabanın üstüne kanki.
Pembe hangisi oğlum? Bu mu?
İlk deminki. Ha o. Bak zıplıyorum. Sağın hafif. Ha. Hafif sol. Sol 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 sol.
He, gördüm.
<laughs>
Ya base'i oraya atalım atabiliyorsak.
Burada atalım.
Ulan temellerini attım ben çoktan.
Ne oldu işte ya.
Ben de yıkmaya geliyorum temelleri çoktan. Hadi bakayım.
Oğlum zor yapılıyor lan. Tolga zaten bir kere patlattı mayınla.
Neredesin ya? <laughs> Abi inan hiç şaşırmadım biliyor musun? Nereye yaptın?
Ama ben deniyordum amına koyayım onu ya.
Ben şeydeyim işte, burayı görecek bir yerde. Çok yakın.
Mükemmel info değil mi sen ya?
Yani.
Mükemmel de ben Umut abi arıyorum. Ben buradan nasıl ineceğim bir de?
Atlayacaksın, ineceksin.
Canı gidiyor atlayınca.
Bandaj basacaksın.
Kanka bu üç tane büyük silindir gibi yapı var ya burada.
Biri bandaj basıyor şu an.
Yan yana.
Ee.
Evet.
Onun arka tarafında görürsünüz yeri.
Üç tane derken
Üç tane böyle bina ama silindir şeklinde.
Ah ah ah. Taret sıkmaya başladı.
Araç Tolga'nın ağzına sıçıyor şu an.
Lan seni suakladın taret.
Bir daha su aklıyorum, bir daha su aklıyorum. <laughs> Aklıyorum kanki yine. <laughs> Akıllanmıyor ya. Ben bunu su akladıkça bu sıkmaya devam mı edecek böyle?
Demek ki bir süresi var. Lootların yenilenmesiyle aynı olabilir belki.
Bulutlar yenilendi mi o zaman ben buradayken?
Hı hı.
Yenileniyor ya.
Umut abi yoksun bu arada.
Değil mi? Oğlum evi de mi görmüyorsun duvarımı orada?
Vallahi yoksun.
Birazcık uzaklaş oradan görürsün.
Uzaklaştım, hala yoksun.
Ben üç tane yapı bekle. Yayın açıyorum bakarsın.
Bakıyorum. Hı, gördüm. Ya şuradasın ya şurada. Bitti lan.
Yine su akladım. Ya ben bu işi yapıyorum ya. Su akır seviyor mu be?
Su akır mı be?
Lan biri atı aldı kaçıyor.
Ev arıyorum.
Beni bekle lan.
Gördüm. Gördüm evi.
Biz buraya şu an base atıyoruz da bu online bir server yani.
Evet.
Yıkarlar mı acaba, çok merak ediyorum. Keşke biri gelse saldırsa şu an.
Döverim ki.
Bir dakika az bir geri çek. Kapıyı açabiliyor mu? Onu bir denesene.
Lan bir dakika.
Ha, hayır.
Açabiliyor mu kapıyı?
Ha, açabiliyorum.
Başka oyuncu mu var? Yo.
Açabiliyorum. Bir de bende canları görünüyor.
Kapı kırılıyor bu arada.
Tam normal. Neden kapıyı kırıyorsun kardeşim? Her şey kırılıyor. Duvar da kırılıyor. Kırma oğlum, ahşap bu, canı az bunun. sekiz canım kaldı. Ölseydim var ya alt F dördü çakardım, onu söyleyeyim.
<laughs>
Hop, hemen de şurada alt üstü bir şey.
Oğlum yatak falan olsa sıkıntı yok. Çok uzaktan geliyoruz.
Bilmiyorum farkında mısın ama üç dört kere girdik.
Hop. <laughs> Gördün mü Zöhe? Hop. Söyle.
<laughs>
Low stamina mı?
Ha, bir anda
Bana öyle diyor, yapacak yok.
fırın. Bir tane fırın yaptım.
Ha yap. Koysan onu, ben de yapıyorum şu an, tamam.
Ha, ben işte senden lazım. K-lock yapabiliyormuşuz kapıya.
Hmm.
<laughs> Kelog yapsan ne olacak amına koyayım.
Efendim bu? Tamam.
Babaannem mi ölmüş?
Alet de var lan.
Bir anda satıp çıkacak şimdi söyle bak.
Yo.
Alıştık be. Odunsuz çalışmıyor.
Oğlum oyunun
Ananı.